Ay. Ah, sabah olmuş ya. Gideyim de bari. Şu şoförü arayayım da benim arabaya getirsin. Dur. Alo.
Alo.
Şoför Bey benim. Tamamdır. Bu kim ya? Sen aşçı mısın? Seni kovmak istiyorum evimden. Seni evden kovmak istiyorum. Tamam, defoldu gitti. Evet.
Alo efendim, ben kaldım.
Kaldın mı?
Gel. Neredesiniz efendim?
Tamam, bekle. Bekle, geliyorum, bekle.
Allah'ım bu da her zaman geç kalıyor ya.
Kes. Allah'ım. Bir dakika, kıyafetimi değiştireyim.
Allah'ım ya Rabbim, hıyar ya.
Ne diyorsun lan?
Hıyarın önünde gidelim, daha kıyafet değiştirmemiş. Allah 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 Allah, adam çiftlik kıyafetiyle.
Bekle sen be. Bağıra bağıra konuşma. Bağıra bağıra konuşma.
Bağıra bağıra konuşmuyorum efendim. <gasps> Telefona çıkmış, hemen kapatayım.
Senin ben şimdi ebesine ben.
Sen mi acaba ya?
Senin lan! Aa!
Ay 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 ay.
Senin ya oğlum dursana.
Ay ay ay. Tamam buyurun.
Aa!
Ya adam da arabayı binmeyi
Senin maaşından 10.000 dolar düşüyorum. 50.000 lira maaş alıyorsun, 10.000 lira düşüyorum.
adam da arabayı binmeyi bilmiyor ya.
Senin ben şimdi 20.000 düştüm.
Yok ya. Şimdi nereye gidelim? Efendim nereye gitmemizi istiyorsunuz?
Şeye gideceğiz.
He.
Biraz para harcamak istiyorum. Üst baş bakacağım kendime.
İnşallah fakir olursun da.
Bas git kes. En son her ay 500.000 dolar almıştım. Çiftliği de satmıştım zaten. Birkaç bin dolarım kaldı. Şimdi kira yatıracağım. Biraz para harcayayım diyorum. Bankaya gideyim, sonra son parama bakarım belki, bilmiyorum. Ya sus.
Tamam. Ay, İnşallah fakir kalırsın.
Allah'ım ya. Ya kes ya, tövbe de. Bu aralar biraz fazla para harcıyorum.
Ya gerizekalı.
Biraz para biriktiriyorum ama işe yarar mı bilmiyorum ya. İnşallah fakir kalmam.
Fakir kalmıyor.
Çünkü biraz fazla. Çünkü kiradayım ya. Yani bayağı para gidiyor. En son 100.000 dolarım mı ne kalmıştı?
Aralar bu en son bence 1 milyon dolar kalsın, sen de fakirleşirsin. <laughs>
Bak bak bak, arabamı çizecek bak, görüyor musun bak.
Ne yapalım efendim, ne yapalım? Arabanıza şimdi başlarım sizin ya.
Senin ben. Ta neyse. Şurada ya kanka abicim nereye gidiyoruz ya?
Nereye gidiyormuşuz?
Ya üst baş bakmaya gidecektim, sen gidiyorsun ice cream.
Tamam.
Bu arabanın masrafını sen karşı. Bu kim? Bu arabanın masrafını sen karşılayacaksın canım.
Neden?
Arabanın içine ettin ya.
Ya yok, ben çok iyi şoförüm efendim.
Allah'ını seversen. Neyse.
Siz içiniz rahat olun.
Merak etmeyin.
Belli belli. Allah belanı.
Ya fakir kalırdım.
Ya dur burada bak, ikide bir bak duyuyorum zaten seni, fakir kalır bilmem ne, salak salak konuşuyorsun.
Tamam hemen. Böyle sizi şurada tam kapının ortasında.
Ya senin ben... Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Hatta şöyle içeri girelim.
Ya.
Beyefendi mi? Çok ayıp efendim. Ben sizi koruma.
Tuna bana bak ya. Mahmut geç lan şuraya. Gerizekalı.
Niye ya?
Kendini baş bakayım.
Neden ya? Neden ya?
Ya bu üstler nedir ya? İğrenç ya.
Ay bu da hiçbir şey beğenemiyor ya. 1000 dolarlık kıyafet.
Vallahi benim yurt dışından aldığım kıyafetler daha iyi ya.
Efendim bir şey beğenebildiniz mi efendim?
Ya sen arabada kalsana, senin burada ne işin var ya? Sen nasıl şoförsün ya?
Size ne efendim?
Bu nasıl? 10.000 dolarmış.
Of be çok iyi efendim, bir de Adidas.
Nasıl? Tamam, bir de alt bakalım. Ya alt doğru düzgün yok ki dayı ya.
Of be efendim, hepsi karizmatik.
Ya kes, bunların hepsi 20-30 bin dolar. Senin maaşının yarısı.
Efendim bunlar karizmatik.
Donun bakma ya. Don değiştiriyorum. Ay bu fakir şeyi.
Efendim bunlar karizmatik efendim.
Ay bu 1 dolar. Al bunu sen alırsın. <laughs>
Hey, işte bu 1 dolar.
Fakir şeyi. Ay o güzeldi.
Efendim beğenebildiğiniz bir şey var mıdır acaba efendim?
Yok. Aa, bu bunun takımı. Bunu alayım.
Hayır.
Bu bunun takımı herhalde. Bakayım. Bakayım.
Of be, rengarenk. Bu kaç dolardır acaba?
Susar mısın? 50.000 dolar galiba hepsi.
Be çok pahalı.
Senin maaşın kadar.
Ne efendim, benim maaşımın 10 katı 10 katı.
Sen 50.000 lira maaş almıyor mu canım benim?
Evet alıyorum. Ya efendim.
Of, altın pantolon nasıl?
Efendim bu 200 bin vardır.
Yok ya, 100 bin, 150 bin dolarmış bu ya.
Nasıl ya? Benim maaşımın 100 bin katı.
Ya sana 50 bin lira maaş veriyorum ben. Kes sesini ya. Bunu almayacağım tabii ki de.
O zaman bana da bir pantolon bakın.
Sen kendine o kadar maaş alıyorsun. Gel buradan bir tane al işte ya.
Efendim ne olursunuz bir pantolon ya.
Ya dünyanın parasını veriyorum sana. Bir git ya.
Ne kadar vicdansızsınız ya.
Kes.
Bir sürü dolarınız bilmem neyiniz var.
Bu nasıl? Bu güzel. Bunu alacağım.
Ay keşke bir gün fakir olsa da ben zengin olsam ya.
Ya kes, sana dünya kadar maaş veriyorum zaten. 50 bin dolar veriyorum. Gel.
Acaba bankada kaç para birikti?
Gel buradan al işte ya.
Bu ne? Uy çok güzel.
Buyurun. Sen kapıda bekle, ben parayı ödeyeyim.
Öf lanet olsun, her zaman kapıda bekliyorum.
Al, 200 bin dolar gitti. Pardon, 100 bin dolar. 50 bin dolar hepsi. İkisi de 100 bin dolar gitti bile. Yürü arabaya. Allah kahretsin. Şimdi dur şuradan bankaya gideyim de parama bakayım.
Ay adam, ay bari ben de bankaya gelmişken para çek.
Bakalım. Pardon, ne kadar param kalmış? Ne? Ne? Bir dakika, sisteme bakmam lazım. Şu an sisteme bakmam lazım. Tık tık tık. Tam tamına 100 bin dolarım kalmış.
Ay Fakir kalıyor galiba enayi.
Fakir kaldım tabii ki de. 100 bin dolar zaten şimdi kiraya yatıracağım. Fakir kaldım.
Efendim bakın bana da 100.000 dolar birikmiş hesabımda.
Bir dakika. Nakitim var. 50 bin dolar nakitim var. 150 bin dolarım var. Neyse. Hemen eve gitmeliyiz. Hemen. Hatta seni burada bırakıyorum.
Efendim bakın benim de.
Benim hemen eve gitmem lazım. Hayır. 55 bassın. Benim hemen evdeki kasaya bakmam lazım.
Ay.
İnşallah evdeki kasadaki paraları bitirmemişimdir.
Ay adamın parası bitince hemen telaşa girdi ya. İnşallah ben zengin olurum. <laughs>
Beni burada bekle.
Efendim bir de benim çektiğim paralara bakın, hesabımda 100.000 dolar yatmış.
Kes sesini.
Para bize, şöhret bize.
Lan burada 60 bin dolar var. Çok kötü.
Aha iflasa gidiyor enayi. Enayi iflasa gidiyor. <laughs> Benim de paralar coşuyor. <laughs>
Lan en az 210 bin dolarım ne var?
Selamünaleyküm. Efendim Allah bereket versin dilemediniz hiç.
Bir dakika, postaya bakmam lazım.
Allah size birazcık bereket. 100.000 dolar birikmiş sizin sayenizde.
Ya kes sesini, onların hepsini ben sana verdim. O parayı ben veriyorum sana. Seni ben yaşattım.
Yok ki.
Resmen hayatına ben başlattım seni. Benim sayemde zengin oldun sen. Sus.
Para bize, şöhret bize.
Bak ne yapıyor ya, delireceğim.
Bizde ne var? Haydi söyle. Size para yok ya.
Mektup gelmiş.
Ay bir dakika, bankanızda 100.000.
Ne? Ne? Lan faturaya bak, doğalgaza 50 bin, 10 bin, pardon 50 bin dolar.
Ben sizinkini öderim.
Suya da 50 bin dolar gelmiş. Toplam 100 bin dolar.
Tamam işte benim param var efendim.
Kiraya da
Oh. Buyurun.
100 bin dolar.
Aa.
Bu benim paraya geçiyor.
Buyurun efendim.
Sadece doğalgazla suyu ödeyebiliyorum ben. Teşekkürler.
<laughs>
Galiba fakir kaldım. Bu parayla da kirayı ödeyip geri parayı nakitimle de <laughs> suyla doğalgazı ödeyip buradan gideyim. Param.
Ding ding. Aa, telefonuma e-mail gelmiş. <gasps> Ne?
Allah benimkine de geldi. Hesabım sıfırlanmış. Fakir kaldım.
Hesabıma 200.000 dolar gelmiş.
Ne? Ne?
Efendim hesabıma 200.000 dolar gelmiş.
Lan benim hesabımı çalmışsın.
Oo.
Hain.
Ne? Yok öyle bir şey yok.
Ne, benim hesabım niye sıfırlanmış? Lan çok
Efendim 200.000 dolar var benim hesabımda. Ağla.
çok para harcadım.
Hemen bankaya hemen.
Çok para harcamışım. O zaman sen benim üst katımı da alabilirsin.
Yes. Hatta bu evi hemen satın, ben alacağım.
Burası. Dur lan, ilk önce şu kirayı ödeyeyim bari.
Lan.
Üstümdekileri de satarım belki. Ne bileyim ben.
Oh şimdi çekil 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 hadi şöyle.
<laughs>
Hadi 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 ağlama hadi.
Şuna gideyim de kirayı ödeyeyim bari.
Hadi ağlama hadi.
Şuna da doğalgazı ödeyeyim.
Ay şu araba da benim mi olsa acaba?
Lan o araba benim.
Ya da dağda
Ver lan, o araba benim, satacağım o arabayı.
Tamam sat zaten bir bok işe yaramaz.
Ya da al ya, araba senin olsun dayı.
Yok ya, ben daha güzel bir araba alacağım. Daha şişko bir araba.
<laughs> Gideyim şurada da kirayı ödeyeyim. Kiracı nerede? Kiracı da gitmiş.
Seni istemiyor.
Neyse.
<laughs>
Şuraya bırakayım bari. Şuraya bıraktım.
Çok kötüyüm ya.
Şunları da bırakayım bari. Satar belki.
Ay ben de bir üstündekilerini değiştireyim bari.
Telefonları satayım. Hepsini şöyle satayım.
Oh yaşadık yaşadık lan. Oh para bize, şöhret bize, bizde ne var?
Üstümde kalan tek nakit bu. Şimdi de gideyim.
Haydi söyle.
Arabayı satayım. Galericiye gideyim. Galericiye gideyim de arabayı satayım.
Biraz.
Fakir kaldım. Adam karavan almış kendisi. Gideyim arabayı satayım da bari para kazanayım biraz. <laughs> Üstümde kalan tek nakit şu kadar. Dur lan, ben doğalgazı ödeyecektim. Bari belediye binasına gideyim de doğalgazı ödeyeyim. En son lüks arabamla belediye binasına gideyim bari. <laughs> Doğalgazı ödeyeyim şuraya. Şurada fatura yeri var. Alın. Buna da kirayı ödemiştim zaten. Bir tek bu araba kaldı. Bu arabayı da artık satarım. Satarım bu arabayı da. <laughs> Alo galerici amca. Galerici amca neredesin? Lan buraya adam kapatmış, resim sanatçısı mı yapmış? Ne lan? Oha pençe. Abi. Abi. <laughs> Ah araba galericisi işte. Dur evrakları imzalayayım da satayım. Ha, geliyor.
Ay çok geç kaldım ayol. Geliyorum beyefendi, bir dakika. Aa.
Arabacı galericisin değil mi?
Merhaba, hoş geldiniz. Evet, araba garajı.
Arabayı satıyorum. Arabayı 200 bin dolara satıyorum.
O, tamam hemen orada.
Ben bu arabayı kaça almıştım ya? 200 bine mi?
Siz ha, bu jipi mi?
Hı hı.
Bu beyaz.
Hayır ya, aşağıdaki jipi. Siyah jipi.
Bakayım.
Ben onu 100 bin dolara aldım diye hatırlıyorum ama.
Yok efendim, siz bunu 1 milyon dolara aldınız.
Oha, o kadar para yoktu ki bende oğlum.
Şaka yaptım şaka, 100 bin dolara yaptım.
He, al 100 bin dolar.
Verin bakayım hemen.
Al. Anahtarını da al. Hadi.
Tamam beyefendi, görüşürüz.
Al araba artık senin hadi. Allah kahretsin.
Bye.
Lan paramı alayım ben.
Ha, buyurun.
100 bin dolarımı alayım.
Nakit
Neyse bununla da bari kendime çiftlik kurayım da emekli paramı alayım. Gideyim kendime çiftlik alayım bari. Gideyim. Şunu da verdim gitti zaten bu evi de. <laughs> Şu üstümdeki kıyafetleri de satayım. Şuraya bırakayım dur.
Arabamda seviyorum, otoyoldayız. Ye ye o ye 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 o ye o o o.
Ulan fakir kaldık. Üstüm başıma bak. Fakirim.
Arabamda seviyorum, otoyoldayım. O o o ye. O o o ye e.
Fakir kaldım. Allah kahretsin.
Arabamda seviyorum, otoyoldayım. Oh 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 yeah.
Bununla da çiftlik alayım kendime. Çiftliğime geri döndüm. <laughs> Zenginler kapımın önünden geçiyor yine her zamanki gibi.
Efendim.
Bu parayla da bir sonraki bölümde artık kendime düzgün bir şeyler alırım. Şu kıyafetlerime bak. Bu parayı kasaba bırakayım.
Ben.
Öyle koyayım şuraya. Bir sonraki bölümde bu parayla kalan paramla giderim. Kıyafet alırım. Fakirim artık. Çiftlik hayatıma geri dönüyorum. <laughs>